Sabit kalınlıkta ve eşit bölmeli çubuk D ve 2D yoğunlukta karışmayan sıvılar içerisinde şekildeki gibi dengedeyken her sıvı çubuğun kendi içinde bulunan kısmına bir kaldırma kuvveti uygular. Burada kaldırma kuvvetinin uygulama noktası cismin batan kısmının hacim merkezidir. D özkütleli sıvının içerisinde 4 bölme olduğuna göre bu 4 bölmenin hacim merkezi şekildeki nokta ve D'nin uyguladığı kaldırma kuvveti de buradan yukarıya doğrudur. Aynı mantıkla 2D'nin içerisinde 2 bölme olduğuna göre 2D özkütleli sıvının buradaki bölüme uyguladığı kaldırma kuvvetinin uygulama noktası şekildeki noktadan yukarıya doğru olur. Buradaki her bir bölmenin hacmine V diyelim. Buna göre 4 bölme D özkütleli sıvı içerisinde olduğuna göre D'nin K noktasından uyguladığı kaldırma kuvvetinin değeri 4V çarpı D çarpı G'dir. Aynı mantıkla buradan etki eden kaldırma kuvvetinin değeri de 2D özkütleli sıvı ve 2V hacim burada battığına göre 2D çarpı 2V çarpı G, yani yine 4DVG olur. K ve N noktalarından etki eden kuvvetler eşit büyüklükte olduğuna göre bu iki kuvvete bakarak ağırlık merkezinin iki kuvvetin tam ortasında, yani LM arasından aşağıya doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.